O arada o Melih Bey takımı diyenler neden hani öyle diyorlarmış? İki tane gösterişli kızı var, kadın da gösterişli. Seni rahatsız eden, biz öyle değiliz dediğin, dışarıdan gözüken hani sadece fiziklerine yatırım yapan ve bir erkeğe sırtını dayamak isteyen kadınlar.
Hı hı. Aynen, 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 aynen. Evet, bu erkeğe sırtını dayama fikri canımı çok sıkıyor.
Okey.
Çünkü gerçekte hiçbirimiz öyle değiliz ve öyle yansıtılması canımı sıkıyor.
Evet. Hı, öyle olsak öyle oluruz. Öyle olsak ben dördüncü kocada olurdum.
Öyle, öyle.
Bir şey yok bunda.
Hayır, özellikle sana bunu söylenmesi canımı çok sıkıyor. Çünkü sen benim karşımda hep çok güçlü ve kendi ayakları üstünde duran ve her şeyi kendi maddi imkanlarıyla sağlayan, bize de öyle.
Evet. Evet. Hı hı.
Ve yani direkt asla kimseye boyun eğmeyen ve akıllı, aynı zamanda çok güzel ve dikkat çekici birisi olduğun için sana çok büyük haksızlık gibi geliyor bana bu söylenenler.
Evet. Canım kızım. Teşekkür ederim. Bu tedbirlilik, sen dedin ki özel hayatımı gizli tutmayı seviyorum.
Evet.
Tabii ki ilişkilerin üzerinde de mutlaka baskı yaratıyordur.
Hı hı.
Çünkü şöyle bir gerçek var. Yani şimdi aramızda konuşuyoruz ama sizinle de konuşuyoruz. İnsanların bir tanıma süreci var. Diyelim ki birisiyle bir tanışıp bir yol almaya karar veriyorsunuz, hoşlanıyorsunuz, beğeniyorsunuz ama bilemiyorsunuz.
Hı hı.
Yani bir vakit geçireceksiniz, belki uyumlanacaksınız, belki uyumlanmayacaksınız. Bir tanıma süreci denilen bir şey var. Bu benim kafama göre birisi dersin. O birkaç yıl devam eder. Demezsin, 2 haftada konu kapanır.
Hı hı.
Ama bunu bu kadar kameralar önünde yaşamıyor kimse. Kimsenin hayatının trafiği ve grafiği bilinmiyor.
Tabii ki. Hı hı.
Ama bilinen insanların hayatı mercek altında olup da sadece bunlar cımbızla içinden çıkartılınca yaptığı iş, yaptığı görüşme, ürettiği şey değil. Sadece özel hayatında görüştüğü kişiler başlığı altına bir dolu insan varmış gibi. Hani gömlek değiştirir gibi sevgili değiştirdi.
Evet, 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 tam öyle oluyor.
Yani bu olmamak adına mecburen o karar süreçlerinde kadın olsun erkek olsun bizim özelimizde değil.
Hı hı.
Tanınan insanların hepsi hani kendi özel hayatına dikkat edenlerin böyle bir korumacı tavırla mümkün olduğu kadar o süreçleri kameraların dışında geçirmeye özen gösteriyoruz. Bu senin görüştüğün insanlar açısından mesela nasıl algılanıyor?
Hı hı.
Esas normalde hani herkesin ya bir kahve içmeye gidersin, birlikte bir sinemaya gidersin, birkaç yemek yersin, farklı ortamlarda tanırsın.
Hı hı.
Sonra hani ilişki bir şekilde gelişir. Bizlerde bu mümkünse hep dört duvar arasında olmak zorunda kalıyor.
Evet, yani ben o yüzden insanları tanımamayı tercih ediyorum galiba. <laughs> Çünkü aynen çok yani çabuk güvenen bir insan olmadığım için genelde yani kimseyle görüşmemeyi tercih ediyorum.
<laughs> Evet.
Böyle bir risk almaktansa.
Neden çabuk güvenen bir insan değilsin sence?
Yani bence bütün ünlülerin yaşadığı bir durum bu. Yani bence bilmiyorum yani tabii ki karakter kişiden kişiye değişiyor.
Hı hı. Hı.
Ama yani bir insanı tam anlamam için bir zaman gerekiyor ve hani bazen de ve ben yalnız olmayı da seven bir insan olduğum için yani biri olsuncu değilim. O yüzden direkt hani olmasın diyorum <laughs> hatta, çünkü o bence farklı bir kafa karışıklığı getiriyor hayatında biri olması.
Hı. Hı hı. Sen genel olarak sadece erkeklere değil ama yani kadın erkek sadece romantik ilişkiler kapsamında değil, bütün ilişkiler kapsamında daha kuşkucu, hemen güvenmeyen birisisin.
Hı hı. Evet. Evet.
Bana kıyasla en azından.
Evet. Kesinlikle.
Bana kıyasla kesinlikle.
<chuckles> Kesinlikle.
Ya benim için hemen ne iyi insanmış, ne tatlıymış falan.
Evet. Evet, kız erkek fark etmiyor.
Oradan sonra yıkım. Evet. Bende de orada galiba şeyde içgüdülerde bir sıkıntı var. Ya da ben insanların içindeki hani herkes hem iyi hem kötü. Ben iyiyi görmeye biraz daha odaklıyım. Ondan sonra da şey hayal kırıklığına kapılıyorum genel olarak.
Evet.
Sen benden çok daha tedbirli ve temkinlisin.
Ben daha kötüyü görüyorum galiba.
Sen daha kötü. Ya orada bir kahvelerimizi tokuşturalım.
<chuckles> Ben evet kötüye odaklanıyorum.
Evet. Ben de sendeki bak kendimle alakalı değil ama senin konuda ben de biraz daha hep şeyim, temkinliyim.
Evet, daha temkinli ve şey yaklaşıyorsun.
Evet. Daha korumacı bir yerden yaklaşıyorum. Peki sen genel olarak insanlara güvenmiyorum dedin.
Hı hı.
Kadın erkek ilişkisine bakışın nasıl? Senin için ideal bir ilişki güven üzerine kurulu olmalı mıdır?
Hı hı.
Ne olursa güvenirsin. Böyle bir ilişki yaşadın mı?
Hı hı. Yaşadım <chuckles> öyle bir ilişki.
Hı hı.
Yani bence güven tabii ki en önemli şey. Bunun dışında ben işte dediğin gibi önceden eşitliğe çok inanıyorum.
Hı hı.
Yani işte ne kadar enerjimi veriyorum karşı tarafa, ne kadar alıyorum karşılığında. O gibi şeylere çok dikkat ediyorum.
Kadın erkek özgürlük açısından sence eşit mi günümüz ilişkilerinde?
Ve değil bence. Kesinlikle değil.
Bunun yaşla bir alakası var mı yok mu?
Yaşla bir alakası yok bence ve kesinlikle eşit olmadıklarını düşünüyorum. Her ne kadar öyle gösterilse de altta hep yani Türk erkeklerinin ve kadınların bakış açısında hep bir hani erkeğin ön planda olduğu bir anlayış var bence.
Benim öyle <clears throat> var var.
Kadınlarda da var bu.
Erkeğin fasulye gibi nimetten kabul edildiği.
Evet.
Evet.
Ve bu benim canımı çok sıkan bir konu.
Benim de.
Çünkü bence ikimiz de bunu kabul etmiyoruz.
Etmiyoruz. Ben bir Türk anasıyım ama bir Türk erkek evlat anası değilim.
Etmiyoruz yani. <chuckles> Ona göre davranmıyoruz da. Evet.
Yani olsaydım da farklı olurdum.
Hı hı.
Mesela annem de öyle bir anne.
Evet.
Evet, paşam da paşam.
Yani bence böyle bir sistemin var olduğunu kabul ediyoruz.
Hı hı.
Hani çünkü var. Ama şey yani kendimize göre bunun bir parçası olmuyoruz bence.
Sınırlarımızı ona göre çiziyoruz.
Evet.
Benim canımı sıkan şeyin seni de sıktığını biliyorum. Erkeklerin özgürlük anlamında, yapabilirlik anlamında daha çok şeyi kendilerine reva görmeleri, kadınların da hayatlarında bir erkek olmasına razı gelmek adına bunların hepsine olur demeleri bekleniyor.
Hı hı. Hı hı.
Yani işte daha namuslu olmaları, daha edepli olmaları, daha evde oturmaları, daha sözden çıkmamaları.
Evet. Hı hı.
Bunu yaparken Aynı beklentiyi erkek tarafına yüklediğin zaman sen baskıcı, dırdırcı, elinden alanını alan, özgürlüğünü alan kadın oluyorsun. E peki benim özgürlüğüme ne oldu? Benim alanım mesela ne olacak?
Hı hı.
Yani senin alanın olacak da benim alanım olmayacak mı? Kendilerine tanınan özgürlüğün karşı tarafa tanındığı anda kadına bakışı değiştiren, onun üzerinde sanki bu bir tür suçluluk uyandırması gereken yeni bir namussuzluk haliymiş gibi empoze etmeye çalışan bir kültür var.
Hı hı.
Böyle jenerasyonlar geldi. Bu sadece bizim ülkemizde değil, dünyada da böyle.
Doğru.
Ben bunu yurt dışında da görüyorum, Amerika'da da görüyorum, Avrupa'da da görüyorum.
Hı hı.
Ama sen çok genç bir kadın olarak burada kendi sınırlarını çizdiğin zaman neyle karşılaşıyorsun? Karşı tarafı değiştirmek durumunda mı kalıyorsun? Yoksa değişmediği için insanlar hadi bana güle güle mi oluyor?
Ben kimsenin değişebileceğine inanmıyorum. Çok sabit fikirli bir insanım.
Evet. Evet.
Yani acaba <laughs> evet, o farklılıklarımız var o yönden.
Benim aksime. <laughs> Evet, ben sihirli değnekle herkesi değiştirebileceğine inanan birisiyim.
Yani evet, çünkü aynen ben herkesin eşit olduğuna inanıyorum ve kimsenin değişmeyeceğine inanıyorum.
Canım kızım.
Yani sen ne kadar daha realist düşünüyorum bence.
Benden daha realist ve daha olgunsun bu arada. Evet.
Olgun değilim kesinlikle de daha belki <laughs> yani şey hani ben çok özel bir insanım evet ama herkesin bunu hani görebileceğine inanmıyorum.
Gerçekçisin işte, realistsin. Doğru.
Yani demek istediğimi anlatabildim mi bilmiyorum.
Çok iyi anladım. Alıcı verici dengesi. Yani sen tabii ki görmeyebilir.
Aynen yani herkes bunu görmeyebilir. O yüzden kimsenin değişeceğine inanmıyorum. Ben de çok değişebileceğime inanmıyorum.
Hı hı.
Yani bir insanın hani iki insanın kişiliği uyuyorsa uyuyor bence. Hani ben biraz öyle düşünüyorum.
Evet. Hem kişilik hem ilişki dilleri, bir ilişkiden neler beklediği.
Evet.
Peki Deren Talu bir ilişkide neler bekler?
Aynen. Hmm. Yani düşünüyorum evet.
Geneli ne soruyorum? Çünkü mesela Ahmet, Mehmet, Hasan, Hüseyin elbette kiminle berabersen ona göre ve hayatının hangi döneminde olduğuna göre beklentileri insanın çok değişiyor tabii ki.
Hı hı. Çok çok fark ediyor. Evet, çok değişiyor.
Elbette. Şimdi mesela hayatının şu anki döneminde çok klasik bir soru soruş tarzı, hiç hoşlanmıyorum ama olmazsa olmazların nedir gibi.
Hı hı. <laughs> Bazıları düşünüyorum.
Ben de bir oraya düşeceğim yani.
Güven yani ben de çok klasik cevaplar vereceğim şu an ama beraber eğlenebilmek de çok önemli benim için.
Hmm.
Yani aynı espri anlayışına sahip olabilmek, işte saçma sapan şeylere gülebilmek benim için çok önemli.
Hı hı.
Eşitlik ve şey hayatı aslında şu an yeni yeni anlıyorum onu.
Hı hı.
Yaşam anlayışının benzemesi çok önemli bence.
Ne demek o?
Şöyle yani atıyorum biri çok evde kalmayı sever, biri çok dışarı çıkmayı sever.
Ha, evet.
Bu bile bence bir anlaşmazlık oluyor.
Doğruluk. Haklısın. Doğru, yaşam stili çok önemli. Ben de gitgide o noktaya geldim.
Yaşam stilinin benzemesi.
Çok geç yatıp keyfime göre bir saatte kalkan birisi olarak ben şeyi anladım.
Hı hı.
Çiftlerin biri çok erken yatıp sabah erken kalkıyorsa o ilişki yine yürümüyor. Ne kadar büyük sevgi de olsa olmuyor.
Evet, yani o bile çok şey oluyor yani bir anlaşmazlık konusu oluyor bence.
Paylaştığın şey bir anda azalıyor. Çok garip bir şey. Bunu bana bir arkadaşım söylemişti yıllar önce. Evli bir erkek arkadaşım. İlk eşiyle böyle bir uyumsuzluğu, hani entelektüel olarak çok daha uyan bir çiftti onlar.
Hı hı.
Şimdi daha uyumsuz gibi gözüken birisiyle evli.
Ama işte birlikte uyumaya gidiyorlar, birlikte kalkıyorlar. Kahvaltıyı bir garip bir şekilde hayat daha düzenli akıyor.
Hı hı.
Sanırım huzur faktörü çok önemli. Hani hepimiz böyle bir tutkulu aşk maşk çekildik ettik falan oralara bir giriyorsun ama oralarda kalmıyorsun.
Evet.
Çünkü huzuru ve güveni kim verirse onun yanında insan daha uyumlu bir beraberliği sürdürebiliyor sanki.
Evet, yani katılıyorum dediğine. Bence de yani huzur, yani seni mutlu eden bir şeyin parçası olmak önemli bence de.
Evet, evet.
Ama tutku da tabii ki çok önemli bence yani. O da olmayınca hayat çok sıkıcı oluyor gibi geliyor.
Evet. Evet. Mesela yani şey gibi, bence hepsinden sağlıklı dozlarda olması uygun.
Evet, bence de.
Çünkü mesela sırf onun olduğu ama güvenin pek olmadığı ve içinin içini yediği ilişkiler de yaşamışsındır.
<laughs> Aynen. Evet, o da aynen.
Hani bir insanın varlığı fiziksel olarak yanındayken sana mutluluk vermesi önemli ama o yanında değilken de onun varlığıyla aa iyi ki var mı diyorsun yoksa içten içe bir endişenin kemirdiği bir başka hal içerisinde misin?
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Hani rahatlıkla arayıp sorabiliyor musun?
Hı hı.
Rahatlıkla takılabiliyor musun falan. Bir rahatlık da vardır ya insanların arasında.
Evet.
Sadece tutkuyla olmuyor. Sadece güven ve huzurla da olmuyor. O zaman da çok sıkıcı bir şeye dönüşüyor.
Evet, bir denge olması gerekiyor bence de.
Kesinlikle.